Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, Devlet kadrolarında doldur-boşalt yöntemi. Pazar günü, bir milyon sekiz yüz altmış dört bin sekiz yüz altmış yedi kişi kamu personeli seçme sınavına, K P S S, katıldı. Tasarruf önlemleri kapsamında kamuya personel alımı en aza indirilse bile yüz binler, bir umutla sınava hazırlanıyor ve giriyor. Ama sınavda başarılı olmak kamu görevine başlamaya yetmiyor. Sınavda başarılı olanların önünde, mülakat engeli var. Sizin sınavda yüksek puan almanız da bir işe yaramıyor. Yüksek puan aldın ama gel bakalım bir de mülakatta görelim deniliyor. Mülakatta garip garip sorular yöneltiliyor. Sonuçlar açıklandığında o listede yer alamadığını görüyor. Çünkü, arkasında siyasi desteği yok. Sonra, umutla yeniden sınava, puanı yüksek olursa mülakata çağrıldığında yine değişen bir şey olmuyor. Kağıt üstünde başlatılıyor. Bir de K P S S'ye hiç katılmayan, ama bürokraside hızla yükselenler var. Örneğin valilik özel kalem müdürü, belediye başkanı özel kalem müdürü, bakanlık basın müşavirliği gibi yerlere girebilmek için sınav koşulu yok. Yani, başkaları o görevlere gelebilmek için çaba gösterirken, onlar siyasi destekle kısa bir süre o görevlerde bulunduktan sonra bakıyorsunuz bir bakanlığa genel müdür yardımcısı, daire başkanı olarak geçiyorlar. İşte, A K P döneminde, şahsa bağlı kadrolara doldur boşalt yöntemi uygulanıyor. Önce valilik, belediye özel kalem müdürlüklerinde göreve başlatılıyor, bazıları sadece kağıt üzerinde göreve başlıyor görünüyor. Ardından falanca bakanlıkta önemli bir göreve ataması yapılıyor. Tabii bu geçişlerin sağlanması için belediye başkanının iktidar partisinden olması gerekiyor. Bu haksızlık, hukuksuzluk yıllardır sürüp gidiyor. Kimse de buna, dur, demiyor. Örnek Trabzon'dan. Trabzon'da bir milletvekilinin eşinin bürokraside nasıl jet gibi yükseldiğini yazmıştım. O da A K P'li başkan döneminde Ortahisar Belediyesi'nde özel kalem müdürlüğü görevine getirildi. Aradan altı ay geçmeden aynı kişi Trabzon İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne atandı. Eşi, A K P'den milletvekili seçilince, aynı kişi Trabzon'dan bu kez Ankara İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne atandı. Bu atamanın arkasında Süleyman Soylu vardı. Milletvekilinin eşi jet gibi yükseldi, diye yazdığım gün, dönemin İçişleri Bakanı, asla bir bakana yakışmayacak biçimde sosyal medyadan hakaret yağdırdı. Milletvekiline aleyhimde yüklü miktarda tazminat davası açtırıldı. Allah'tan ülkemizde hakimler var. Mahkeme, tazminat talebini reddetti. Davayı istinafa taşıdılar. O da reddedildi. Basın konseyine götürdüler, hiçbir hakaretin söz konusu olmadığı belirtildi. En çok üzüldüğüm, doğru olduğunu bilmelerine rağmen Trabzon'da bazı yazarlar Soylu'nun ve milletvekilinin gözüne girmek için yazdılar da yazdılar.
Ama hiçbiri davanın sonucuyla ilgilenmedi. O milletvekili de son seçimde aday gösterilmedi. Önceki gün resmi gazetede görevden alınma kararnameleri arasında, Ankara İl Kültür ve Turizm Müdürü de vardı. Yimpaş'tan D H M İ Genel Müdür Yardımcılığına. Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Trabzon Düzköy'den bir hemşehrisini Devlet Hava Meydanları İşletmesi, D H M İ, Genel Müdür Yardımcılığına getirdi. Aslında bunda garipsenecek bir durum yok. Çünkü, atamaların nasıl yapıldığını bilmeyenimiz yok. Ancak bu atamadaki garipliklerden söz edelim. Bir dönem adından sıkça söz ettiren, merkezi Yozgat olan Yimpaş şirketi vardı. Bu, yalnız yurt içi değil, yurt dışında da mağazalar açmıştı. Trabzon'da Yimpaş'ın şube müdürlüğüne, Trabzon Belediye Başkan Yardımcılığı döneminde, oğlu Mustafa Akkaya getirilmişti. Yimpaş'ın zora girmesinden sonra Mustafa Akkaya da Azerbaycan'dan üniversite diploması aldı. Orhan Gümrükçüoğlu döneminde, Akkaya özel kalem müdürü yapıldı. Kısa süre sonra aynı kişi genel sekreter yardımcılığına vekaleten atandı. on iki daire başkanı kendisine bağlandı. Murat Zorluoğlu, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı olunca ilk işlerinden birisi Mustafa Akkaya'yı görevden almak oldu. Bürokraside görevden alınmak demek, devletle ilişiğinin kesildiği anlamına gelmez. İşe gelmeden, masanız, koltuğunuz olmadan maaş almaya devam edersiniz. Resmi gazetede Mustafa Akkaya'nın D H M İ Genel Müdür Yardımcılığına atandığına ilişkin kararname yayımlandı. Özel kalem müdürlükleri, zahmetsiz yükselmenin bir aracı olarak kullanılıyor. Hele aynı siyasi partinin bir belediyesiyseniz, daha özel kalemde işe başlamadan nereye gideceğiniz de bellidir. Mustafa Akkaya da uçtu, uçtu D H M İ Genel Müdür Yardımcılığına atandı. Onca deneyimli, o görevi hak eden isimler varken, bakan hemşehrisi olduğu için bu atamayı gerçekleştirdi. Bu da A K P'nin devlette zahmetsiz kadrolaşmasının bir örneği olarak kayıtlara geçmiş oldu. Peygamber soyundan olduğunu söylüyorlar. Narin'in öldürüldüğü Tavşantepe köyünde her şey birbirine karışmış durumda. Artık olayın bütün yönleriyle ortaya çıkarılmaması devlete olan güveni de zedeliyor. Cinayetin ötesinde toplumu yine rahatsız edecek başka bilgiler de ortaya çıkıyor. O yüzden, bu iş daha fazla uzatılmadan bir an önce iddianame hazırlanmalı. Diyarbakır Havaalanı'na yakın olan Tavşantepe'de imar geçtiği için arazisi fazla olanlar, önemli ölçüde maddi ve siyasi güce kavuştu. Bunların başında da köy muhtarı geliyor. Güneydoğu'da birçokları gibi Güran ailesi de, Seyit, yani Peygamber Efendimizin soyundan geldiğini söylüyor. Ülkemizde on binin üzerinde sahte Seyit olduğunu da hatırlatmış olalım.
Köyde olup bitenler hakkında yalnız Tavşantepeliler değil, komşu köylerde de bir süredir dedikodusunun yapıldığı yani herkesin her şeyi bildiği söyleniyor. Bunların neler olduğunu, ancak iddianameden öğreneceğiz. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?